Atike ile El İşi Zamanı YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bu ördüğüm unicorn böyle. Bunu size çekip şöyle bir göstereyim dedim. Eğer beğenirseniz bunu yayınlayacağım. Beğenirseniz öreceğim yani bunu. Şimdi görücüye çıkıyor. Birlikte örelim, birlikte yapalım derseniz yapacağım yani. Çok güzel oldu yani, küçük de değil. Ön kısmından yerden yüksekliği, ön bacaktan şu boynuz kısmına doğru otuz sekiz santim, arka bacaktan boynuz kısmına kırk dört santim büyüklüğü. Küçük değil, büyük de değil, küçük de değil, ideal bir boyda. Şöyle kanatları var. Pek süslü. Benim kızım pek süslü oldu böyle. Bu da arkadan görünüşü şöyle.
Gözleri de pembiş pembiş. Boyalı. Süslüm benim. Böyle. Çok güzel oldu. Harika bir şey. İstek olursa böyle istediğim kadar şöyle istek olursa öreceğim. Bir ses çıkmazsa ben de e, şey yapmayacağım yani. Örmeyeyim boşuna. Zaten ördüm. Çok güzel oldu. Torunlarım geldiğinde oynuyorlar eve. Bu bir de yıkanmış yani. Çocuklar oynadı oynadı. Yıkadım bunu ben. Hiç bozulma yok. Gözleri de yapıştırma hiç çıkmadı. Evet, örmek isteyenler öreceğiz diye yorum yaparsa bu videonun altına öreceğim kızlar. Tekrardan birlikte öreriz yani. Şimdilik hoşça kalın. Görüşmek üzere.